Kemik eksikliği diş kaybının yaygın bir sonucudur ve tam dişsiz çenelerde implant tedavisi bu sorunu çözmek için önemli bir rol oynar. Peki tam dişsiz çenelerde implant tedavisi nedir, nasıl uygulanır?
Tam dişsiz çenelerde implant tedavisi sayesinde hasta diş fonksiyonunu geri kazanabiliyor ve estetik bir gülüş elde edebiliyor. Eksik dişlerin çene üzerinde dağılımı, çene yapısının uygun olup olmaması ya da hastanın genel sağlık durumu implant sayısının belirlenmesinde rol oynamaktadır. Ama en önemlisi kendi diş hekiminiz tarafından yapılacak kapsamlı bir değerlendirme sonucu olacaktır. Burada iki tür vardır. Bir, hemen diş çekilip anında yapılan implant türleri. İki, diş çekildikten sonra tahmini 2 ay ile 6 ay arasında bekleyerek yapılan implant türleri. Tabii ki bu kemik ve implantın osteoentegrasyonu sonucu iyileşme hızına ve tedavi planına bağlı olarak değişir.
Çene kemiği erimesi veya zayıf kemik durumu olan hastalarda çeşitli yöntemlerle implant tedavisi gerçekleştirilebiliyor.
Çene kemiğinde erime sorunu olan hastalarda implant tedavisi yapılabilir. Biz bunlarda kemik greftleri, sinüs kaldırma, kemik tozu, membran gibi yöntemlerle tedaviyi planlayabiliyoruz. Ama tabii her hastanın durumu farklıdır. Bu yüzden çene kemiği erimesi olan hastalar için implant tedavi öncesinde detaylı bir değerlendirme yapılmalıdır. Diş hekimi uygun tedavi planını belirleyerek hastanın ihtiyaçlarına yönelik en etkili yöntemi seçecektir.
Kemik grefti sayesinde dişsiz bölgede kemik oluşumu desteklenebiliyor.
Kemik greftleri uygulandıkları bölgede doku uyumunu sağlayarak çeşitli kaynaklardan elde edilebilir ve çene kemiği ile bütünleşerek stabil bir yapı oluşturur. Bu yöntem hastanın genel sağlık durumu ve kemik eksikliğinin şiddetine bağlı olarak değişiklik gösterir. Ancak genellikle çene kemiğinin güçlendirilmesi ve eksikliklerin telafi edilmesi amacıyla etkili bir cerrahi prosedür olarak kullanılır. Kemik grefti sayesinde dişsiz bölgede kemik oluşumu desteklenir. İmplant tedavisi sırasında tam anlamıyla bir kemik kaybı olmasa bile kemik yüksekliği ve genişliği işlemin yapılması için yeterli gelmeyebilir. Greftler ve kemik tozları yardımıyla yükseklik ve genişlik arttırılarak implantımız başarı oranını daha da yükseltebiliriz.
KCR Interiors uzman bakışını sundu.